Otizm nedir? Nasıl teşhis edilir? Otizmin nedenleri nelerdir? Otizmli çocuklarda hareket neden önemli? Otizmin tanı ve tedavi süreciyle ilgili detaylı bilgilerle özel eğitim uzmanı Emre Serge Özdemir az sonra Konuştukça'da.
Özel eğitim uzmanı Emre Serge Özdemir stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Emre Hocam hoş geldiniz. Ben de sizin videolarınızı falan takip ediyorum. O ufak çocuklara ne kadar güzel ilgileniyorsunuz, zaman ayırıyorsunuz.
<laughs> Evet.
Çok tatlı bir görseniz var mı videoları?
Güzel bir dünya gerçekten. Bugün otizm spektrum bozukluğundan bahsedeceğiz.
Değişik, evet.
Öncelikle hastalığı bir tanıyalım. Otizm nedir?
Otizmin temeli bir etkileşim problemi. Yani bir öğrenme güçlüğü değil. Bütün dünyada otizm üzerinde hala çok konuşuluyor. Ama otizmde bizim gördüğümüz temel semptomlar göz teması, işte anneye anlamlı bir bakış yapamama, işaret edememeyle birlikte belli olsa da esasında bu konuda uzman biri daha öncesinde çocuktaki semptomlardan anlayabilir. Kabızlık, gece uykusuzluğu, çok huysuz çocuklar bunlar. Ama neden işte daha sonraki öğrenmelerden anlıyoruz? Bu tabii ki bir anda olmuyor. Nasıl oluyor? İşte doğumdan itibaren özellikle 1,5 yaşından sonra anne sütünün koruyuculuğu da gidince bu çocuklardaki bu ağır metaller, toksinler, parazitler beyne yerleşiyor. Ve çocukta normal giden bir süreç, mesela 1,5 yaşına kadar hiçbir şey yok. Her şey dört dörtlük. Konuşuyor, bakıyor, oynuyor, tık kesilmeye başlıyor.
Peki hocam bunun annenin hamilelik süreciyle alakası var mı? Yani sonradan kazanılıyor gibi anladım ben.
Şöyle %5'lik 10'luk bir oran anne karnında da ağır metal alıp doğabiliyor. Bunlar doğuştan oluyor ve daha ağır geçiyor.
Ama bunu da hemen anlamıyorlar tabii.
Anlayamaz kimse. Kolay değil. Nasıl anlayacak ki?
Bebek olduğu için nasıl anlasın?
Tabii problem orada.
Zaten ağlıyor, uyuyor bebek dediğin.
Ondan sonra ne zaman uzmana gelme gereği duyuyorlar? İşte konuşma gelmedi, göz teması kesildi. Yaşıtlarla aradaki farka bakınca, açılınca evet, evet.
Ufak ufak böyle bir yaşına, iki yaşına.
Ama buradaki sorun da ondan sonra başlıyor. Esasında sorun tespitten daha çok neler yapabiliriz de sıkıntı oluyor, yaşıyoruz biz.
Ya ben aslında şunu anlamaya çalışıyorum. Çocuk doğduğunda onun otizmli olup olmadığını kimsenin bilme şansı yok.
Yani şöyle 3-4 aylıkken biz anlarız.
Evet.
Siz anlarsınız.
Anlarız göz temasından.
Anne baba anlar mı?
Herkes anlayamaz. Ya da şöyle söyleyeyim, çok tecrübeli anneanne, babaanne, çok çocuk büyüdü. Bu güzel bakmıyor ya, bu bana bakmıyor. Emzirirken doya doya bir temas kuramıyorum diyenler var.
O zaman şöyle yapmak lazım. O zaman böyle 3-4 ayına kadar böyle bir şey hisset. Çünkü ne kadar erken teşhis edilirse işiniz o kadar kolaylaşacak.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
O zaman ben her bir bireyin çocuğun olduğunda bir 2-3 ay, 4 aylık profesyonel bir
Tabii ki.
Kişiden bunu görmesi, sağlanması gerektiğini düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum. Bir de yani birazcık daha çocuk gelişimi üzerinde bilgili olması lazım anne babaların.
Ya evet ya. Bir de o bir his ya hocam.
Biraz bu konuda yetersiziz.
Ben ne olursa olsun o yani anne özellikle tamam babaların da yeri çok ayrı ama ne bileyim anneler hissediyor böyle bazı şeyleri hocam.
%100, %100 Özlem Hanım.
Ki o çok değişik yani bunu anlatamıyorum o dürtüleri, o duyguyu, o bağı.
O bağ
Yani ne olursa olsun bir bakışından anlar bence.
şöyle oluyor mesela, ilk çocuğum bana çok güzel bakıyordu hocam. Meme emzirirken doya doya ben onunla bakışabiliyordum. Bu çocuk da hep fark ettim diyor. Ama ne oluyor? Bir yerlere bunu söylediği zaman ya geçer, sen abartıyorsun, düzelir, bir şey yok deyip 2 yaşında konuşma da gelmedi, bir şey de gelmedi.
Konduramıyor belki.
Tık diyorlar ki demek ki var.
O zaman bir şey daha sorayım bu. Hani o zaman tüm izleyenlerimize bu soruyu bir daha ikinci defa soruyorum. Hani çok değerli ve çok önemli. Otizmli bir birey nasıl teşhis edilir hocam?
Şimdi bu şuradan, yani esas otizmi teşhis etmek çok önemli değil. Şöyle önemli değil. İsim koymak çok önemli değil. Yani tanı şöyle bir şey değil çünkü. Ya senin gripin var. Senin işte efendim sende virütik bir problem var. Sende enfarktüs var gibi bir durum olup da böyle bir tedaviye gidemiyorsunuz bunda. Tanı ama şu, işte göz teması kuramıyor, işaret etmiyor, amaçlı oyun oyuncak oynamıyor, çocuklarla ilişkiye girmiyor, çok temel ihtiyaçları dışında sana hiç gelip bağ kurmuyor, sözcükler gelmiyor gibi daha çok etkileşimsel faktörler bunlar. Evet. Ama tekrar söylüyorum, siz gittiniz doktora, oraya buraya sana otizm dediniz. Tamam dedik. Şimdi esas ondan sonrası başlıyor.
Ne yapacağız? İşte hemen oraya gelelim sohbetin en önemli konusu bu şimdi.
Evet.
Bu çocuklara nasıl bir eğitim süreci başlayacak?
Şimdi şunu çok net altını çizelim. Bu çocuklara, şimdi çocuk 3 yaşına geldi, konuşamıyor, işaret etmiyor, söylenenleri anlamıyor. Bunu gittiğiniz zaman 3 yaşıyla arasındaki bu farkı ona öğreterek, ya gel sana konuşmayı öğreteyim, gel sözcük çıkartayım, gel elinden tutup işaret ettireyim derseniz, böyle bir düzeltme yaklaşımı yaparsanız çocuğu kaybedersiniz. Şuna ineceksin. Neden diğer çocuklar gibi öğrenemiyor ve gelişimi iyi değil?
Düzeltilemez bir şey mi?
Düzeltilebilir bir şey ama siz doğru bir kişiyle karşılaşırsanız, siz gittiniz, size çocuğa sürekli konuşmayı öğrettiler. İşte bana bak, göz teması kurdurtmaya çalıştınız burada.
Ama hocam bu çok önemli bir şey ya. Benim de etrafımda bir de biz böyle bir program yapıyoruz. Hep konuştuğumuz bir şey ama kafamda böyle enteresan soru işaretleri yarattı. Yani çünkü hiç böyle bir şey duyduğumu hatırlamıyorum.
Evet, biz ne yapıyoruz mesela bu çocuklarda? Önce probiyotiklerle, ağır metal atıcılarla, toksin atıcılarla çok önemli diyet, gluten kazein diyeti veriyoruz.
Oğlum beslenme önemli burada çocuklarda. Aa.
Bu çocuklara, hepimize de esasında ekmek, yani buğday ürünleri, süt ürünleri, paketli yiyecekler yasak.
Abur cubur kesiyoruz. Şekerler, katkı madde, paketli yiyecekler. Yasak.
Çocukta bu gelişimsel gerilik yapıyor, sizde agresyon yaratıyor, öbüründe uykusuzluk yapıyor, diğerinde depresyon yapıyor.
Aa, ah, kim bilir neler yiyoruz. Doğru.
İşin kötüsü de organik beslenirken de organik beslenemiyorsunuz.
Ya, öyle bir şey yok.
Doğal bir gıda aldığını zannediyorsunuz ama tohum da bozuldu, gübre de bozuldu maalesef. Zaten sayılar o yüzden bir 10 yıl önceye göre %1000 arttı.
Evet, bir de şey dikkatimi çekiyor. Şimdi konuşurken cümlenize şu cümleyi kullandınız. Otizmli çocuk hani sonucunu erdirememek, bir Filmin sonu ya da bir oyunun sonunu getirememek gibi şeyler ifade ettiniz. Yanlışım var mı hocam?
Doğru.
Ben sizin videolarınızı izlerken şeyle karşılaştım. O kadar çok farklı parkur vardı ki o çocuklar her parkurda filmin sonuna kadar ulaştılar.
Ulaştılar. Eğitim alanlar çünkü.
Eğitim alanlar ve yani o kadar zor bir şey olmadığını gördüm.
Evet. Şu, biz çocuğu alıp masa başında bir şey öğretmeye çalışmıyoruz. Etkileşim nedir? Çocuğa nasıl etkileşimci yaparsınız? Masa başına gelip gel benimle oyna diyemezsiniz ki. Çocuk bakıyorum ki ben bir tane bezle oynuyor, ona ortak oluyorum. Onun dünyasına giriyorum. Etkileşim böyle bir şey. Yani çocuğun oyun arkadaşı oluyorum. Bak, top oynuyorsa top oynuyorum.
Top oynuyorsun, top atıyorsun bilmem ne.
Eğer araba oynuyorsa araba, ama koşturuyorsa onunla birlikte koşturuyorum. Diyorum ki gel birlikte oynayalım. Bak ben sana yabancı değilim. Öbür türlü çocuk top oynamayı çok seviyor. Siz diyorsunuz ki gel burada eşleme yaptıralım. Çocuk sizle etkileşim kurmaz.
Olmaz. Sevdiği şey. Bir